Tüm dünya yeni yılı karşılamaya hazırlanıyor. Ancak Hristiyan alemi için Noel'in yeri ayrı. Hazreti İsa'nın doğum günü olan yirmi beş Aralık, Christmas yani Noel demek. Bu bayram için Avrupa'nın birçok kentinde Noel pazarları kuruluyor.
Burası merkezde olan ve neredeyse ücretsiz bir parti.
Sırbistan'ın Novi Sad kentinde kurulan Noel pazarı da hem yerli hem yabancı turistleri ağırlıyor.
Bizler de ilk defa buradayız. Bu tarzdaki konseptleri beğeniyoruz. Burayı gördüğümüz için mutluyuz.
Noel pazarları sadece alışveriş için değil, sosyalleşmek ve eğlenmek için de birebir.
Mahalledeydim, müziği duydum ve geldim. Burası eğlenceli, hoş. Burada konserler de olacak. Hem yerel hem de bölgedeki sanatçılar konser verecek.
Noel pazarlarının çoğu yirmi beş Aralık'tan hemen sonra kapanıyor. Bazıları ise yılbaşına dek sürüyor.